Merhabalar değerli arkadaşlar. AUZEF ödevi ile ilgili yaklaşık iki tane video çektik. Bu da üçüncü videomuz. Dördüncüsü gelir mi bilmiyorum. Ama burada detaylı bir şekilde ödev nasıl yapılır, hangi aşamalara dikkat etmemiz lazım, özellikle en önemli noktalara değinmek istiyorum. Bunu anlatırken yanımda bir önceki videoyu hazırlayan Sinan arkadaşım da var. Birlikte yardımcı olmaya çalışacağız sizlere. Detaylı bir şekilde not alıp dinlerseniz faydalı olacaktır. Sinan hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın Cihat?
Teşekkür ederim, iyiyim. Hazırladığım slaytı biraz izledin. Baktın içeriğine.
Gayet faydalı, gayet faydalı.
Eksik olan, unuttuğumuz yer varsa, eksik olan unuttuğumuz yer, onları da yardımcı olursan sevinirim açıkçası.
Videonun eksiklerini tamamlamış. Ki.
Onun dışında bu videonun açıklamalar kısmına hazır örnek iç ve dış kapak ekleyeceğim arkadaşlar. Eğer ilerleyen süreçlerde ödevle ilgili örnek hazırlarsak veya sizler de atarsanız incelersek onları da arkadaşlarımızla paylaşırız, en azından örnek olması açısından. Şimdi arkadaşlar başlayalım videomuza. Özellikle şunlardan bahsedeceğiz. 1. Yazım kuralları, 2. İçerik bilgileri ve yer alması gereken bölümler. Yazım kurallarında 3 tane maddemiz var. Kapak nasıl hazırlanacak? Biçimsel yazım bilgileri, yani puntosuyla, sayfa kenarlıklarıyla ilgili içerikler var. Tablo, şekil ve denklem kullanımı ile ilgili nasıl kullanacağız? Bunlarla ilgili detaylı bir açıklama yapacağız. İçerik bilgilerinde ne yer alması gerekiyor? Özellikle bunlara da değineceğiz. Özet, içindekiler tablosu, giriş bölümü, alan yazın incelemesi, kavramsal çerçeve, materyal ve yöntem, bulgulardan bahsedeceğiz. Sonuç, tartışma ve öneriler bölümü nasıl olmalı bundan bahsedeceğiz. Kaynaklar, kaynakçalar, eklerden bahsetmeyi düşünmüyorum. O kadar detaylı bir işlem bu ödev sürecinde yapılmaz. Belki değiniriz son kısımda. Onu bilerek en sona attım. Bu arada yan tarafta ödev teslim tarihi var arkadaşlar. 3 Mayıs'ta sistem muhtemelen açılır. Ki genelde ilk gün hep problem yaşanıyor sistemde. Birkaç gün sarkabilir, onu da söylemek istiyorum buradan şimdiden. 14 Mayıs son gün olarak belirtilmiş. Tabi bu tarihler değişir veya uzatılırsa, herhangi bir problem olursa tekrar bu aşağıdaki Instagram sayfalarımızdan veya YouTube üzerinden buradan sizlere duyuru yaparız. Ama mutlaka AUZEF EU hesabını takip edin. Duyuruları genelde oradan yapıyoruz.
Büyük ihtimalle de değişmez.
Yani tahminim değişmez diye düşünüyorum ama şu süreç hiç belli olmaz Sinan, biliyorsun.
Evet. O da doğru.
Ödev sonucu ilan tarihi, yani yüklediğinizden sonra ne zaman bu konuyla ilgili sonuç alacaksınız? Kaç aldığınız ne zaman belli olacak?
Bir ay sonra.
14 Haziran'da da belli olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi geçelim birinci yazım kurallarından başlayalım. Ne var ne yok bakalım hep birlikte.
Kapağı.
Birinci kapak Sinan, bu dış kapak. Bugün seninle birlikte incelemiştik. Sen dedin ki bir kapak da kullanabiliriz, sadece dış kapak.
Evet, bir kapakta kullanabilirsiniz demişler.
Evet, evet. Ama biz ikisini de anlatacağız. Tabii bunu da söyleyeceğiz ekstra senin dediğini. Tek kapak işlemi de olur.
Evet.
Ama ben genelde çift kapak kullanmadan yanayım. Daha düzenli ve tertipli, kılavuza göre uygun olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama sizin tercihiniz, tek kapakta yapabilirsiniz. Tabii kapakları söylediğim gibi hemen videonun altına indirme linki ekleyeceğim. Oradan indirip kendiniz değiştirebilirsiniz.
Evet.
Öncelikle şu detayı bir söyleyeyim. Arkadaşlar bu başlıklar 12 punto olacak. Times New Roman olacak. Bu tamam, bunların kalın şekilde yazacaksınız yazı karakterlerini.
Yazı karakteri.
Burada zaten belirtmiş öğrenci numarasını. Öğrenci numarasını almayı bilmeyenler varsa arkadaşlar Aksis sisteminde öğrenci bilgileri bölümünden ulaşabilirsiniz numaranıza. Onunla ilgili bir içerik yapmadık ama Sinan, nasıl yapalım onu?
Aksis'ten nasıl öğrenci numarası alınacağına dair mi?
Evet, evet, evet. Yani onunla ilgili bir, gerçi bu yorumun altına ekleriz, yani videonun altına yorum olarak ekleriz.
Önceki videolarımızdan muhtemelen bulup yapabiliriz ama yani hani yüzeysel olarak söylemek gerekirse Aksis'e girecek arkadaşlar. Giriş yapacaklar, OBS'yi seçecekler. Daha sonra üniversite bölümleri çoksa, yani ikinci üniversite okuyorlarsa mevcut okuduklarını seçecekler. Tek şu an okuyorlarsa direkt özlük bilgilerine gelecekler. Özlük bilgilerinde hemen resimlerinin altında birim bilgileri var. Onun altında numara diyor. Orada öğrenci durumu diyor mesela, normal yazıyor. Onun üstünde numara var. O öğrenci numarası direkt kopyalayıp kapağa yapıştıracaklar. Hani görsel olmadan anlatmak gerekirse kısaca böyle.
Tamam, ben ekstra şunu da ekleyeyim. Bizim biliyorsun Telegram gruplarımız var.
Evet.
O gruba da ben bu şu an hazırladığımız slaytı atacağım detaylı bir şekilde. Arkadaşlarımız oradan da bu konuları incelesinler. Ekstra bu öğrenci numarası ile ilgili bilgiyi de atarım. Şimdi bu dış kapaktı Sinan. Bir de bunun iç kapağı var. Bu iç kapakta bu öğrenci numarası, adı, soyadının dışında ne var bakalım. Burada bölüm adı ve ders adı geldi. Gene öğrenci numarası, adı, soyadı yazıyor. Bir de şu kısımda danışmanın adı ve soyadı var.
Danışman.
Maalesef bu dersin içeriğiyle ilgili danışman ismi henüz yazmamışlar. Benim tahminim sistem açıldığında yazılır diye düşünüyorum. Bununla ilgili net bir açıklama yok. Ancak Sinan senin dediğin gibi eğer tek sayfa kapak kullanılırsa buna evet, dış kapak daha uygun.
Dış kapak daha uygun kullanıma.
Ama bununla ilgili zaten herhangi bir değişiklik, gelişme olursa duyuracağız. Şimdi gelelim yazım kurallarındaki biçimsel yazım bilgilerine.
Evet.
Sen bununla ilgili bir önceki videoda detaylı bir açıklama yapmıştın. Ben tekrar buraya görsel bir şekilde hazırladım. Tek tek bunlara bakalım istiyorum.
Evet.
Arkadaşlar çalışma metninin tamamını Times New Roman 12 punto zaten söylemiştik bunu. Arial Calibri 11 punto yazı karakteriyle yazılır. Ve başlıkları zaten kalın yapıyorsunuz. 12 punto. A4 boyutunun solundan 3 santim, sağından 2 santim, üstünden 2,5 santim. Zaten bunlar kılavuzda detaylı bir şekilde verilmiş. Bir önceki videomuzda da zaten mevcut arkadaşlar.
Videoda da var.
Bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz sayfa düzeni bölümünden. Ödev metni ve başlıkları sağ ve sol iki yana yaslanır demiş. Bunu da sen videoda yapmıştın. Metnin tek tarafı aralıklarla yazılmalı 1.0 diye.
Hı hı. Evet, evet.
Paragraf başlangıçları da 1.25 santim asılı olmalıdır. Bu da gene o videoda bulunuyor. Word ayarlarını bilenler hiç o videoyu izlemeden bunları da yapabilir. Bölüm başlıklarından bahsetmiş. İşte özet, içindekiler, giriş alan yazısı incelemesi. Az önce yukarıda bahsettiğimiz şeyler. Aşağıda da gene söyleyeceğiz onları. Birinci derece başlıklar olarak yazılmalı. Tüm harfleri büyük yazılmalı. Az önceki gördüğümüz gibi.
Hı hı.
Burada önemli 3 tane daha detay verdim ben. Koyu harfler başlıklarda kullanılır. Yani kalın olarak yazmanız lazım. Başlıklar haricinde gereksiz koyu ve eğik italik karakter kullanmamanızdan yanayım açıkçası arkadaşlar. Çok çok önemli yer olursa, dikkat çekmek istediğiniz bir kısım olursa, atıyorum herhangi bir ilk bulunan bir süreç olur, bir anekdot olur, bir deney olur, bir bilim insanı olur. Onun altını veya kalın puntoyla çizip daha dikkat çekici bir hale getirebilirsiniz. Ödevin kapak dışındaki tüm sayfaları numaralandırılır. Zaten Sinan sen bunu bir önceki videoda yapmıştın diye biliyorum.
Evet.
Numara verme işlemi de kolay arkadaşlar. Bir önceki videoyu bu işlemler için izleyebilirsiniz. Şimdi geçelim diğer kısma, bakalım ne var. Yazım kuralları. Tablo, şekil ve denklem kullanımı. Ben burada iki tane işlem yaptım. Tablo ve şekli kullandım. Denklem kullandım mı bilmiyorum. Bakacağım ona da. Genelde tablo ve şekille bu staj ödevi, yani staj olmadığı için ödev yapılan işlem Çok rahat halledebilirsiniz. Buraya anne çocuk beslenmesi dersinden bir tane tablo aldım arkadaşlar. Bu glisemik indeksle ilgili düşük, orta, yüksek oranları vermiş. Burada tablo 5 demiş. Tabii o tablonun üstünde 4 tane daha tablo olduğu için buna 5 demiş. Biz burada ne diyeceğiz? Diyelim ki bu tablo bizim birinci tablomuz, yani ilk tablomuz bu. Bunun üst kısmına ne diyoruz? Tablo 1 besinlerin glisemik indeksi değerleri diye not düşüyoruz. Şimdi bir sonraki slaytta bununla ilgili önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Burayı çok iyi dinleyin. Tablo başlıkları tablonun üstüne yazılmalı. Yani şu kısma. Şekil başlıkları ise şeklin alt kısmına.
Sol üstte.
Buna da bir sonraki kısımda bakacağız. Eğer bu bir şekil olsaydı hemen alt kısmına yazacaktık ama bu tablo olduğu için üst kısmına yazıyoruz. Satır başlarından başlamalı. Yani şu satır başından, yani şöyle ortalamayın veya bu tarafa yaslamayın.
Sola dayalı diyelim.
Evet, sola dayalı. Tüm tablo ve şekillere yerlerini dikkate alarak numara verilir. Yani biz buna 5 dediysek bundan bir sonraki tablomuz tablo 6, işte tablonun içeriği neyse işte besinlerin vesairesi diye not düşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer kısma. Gene bu konuyla bağlantılı olan yer. Burada bir şekil vermiş. Simetrik dağılım. Bakın arkadaşlar, buraya ne yazmışız? Grafik 3. Demek ki bundan grafik 1, grafik 2 geçilmiş, 3'e gelmişiz. Bu grafik 3 tablosu şekli. Şekil başlıkları ise şeklin alt kısmına, hemen alt kısmına yazmışız. Tüm tablo ve şekillere yerlerini dikkate alarak numara verilir. Yani bu kısımda grafik 3, grafik 4 diye numara veriyoruz. Tablolar ve şekiller metinde ilk söz edildikleri yere mümkün olduğunca yakın yerleştirilmelidir. Şimdi biz bunu biraz araya boşluk bırakarak yerleştik. Çünkü net görünsün ve detaylı bir şekilde anlatalım diye. Bunu biraz daha üst kısma doğru alabilirsiniz arkadaşlar. Bu görsel olduğu için ben şu an alamıyorum. Geçelim diğer kısma.
Bir de bir şey ekleyeceğim bu tablo ve grafiklerle ilgili.
Tabii.
Hani mesela bir şeyi anlattın. Mesela az önce dediğin işte glisemik indeksi anlattın. Hani onu anlatırken o konudan çok çıkmadan dışarıya tabloyu yakınına eklemek lazım. Yani gidip diğer sayfaya eklediğinde başka bir konuya geçmeye yakın pek hoş karşılanmıyor.
Tabii yani düzenli ve tertipli olması lazım.
Evet.
Şimdi bu kısım önemli. Şimdi ne anlatacağız biz? Bizim ödevimizin konusu ne? Burada ne anlatmak istiyoruz? Bu okuyucuya ne aktarmak istiyoruz? Ya da bu çalışmanın amacı karşı tarafa ne aktaracak? Özellikle çalışmanın amacından bahsetmiş. Yöntemi ve sonuçları ile ilgili çalışmanın genelini özetleyen bilgiler.
Ben bu özet kısmını AUZEF'in ders notlarından aldım. Çünkü AUZEF'in ders notları tamamen buradaki yönetmelik ve kurallara göre hazırlanmış. Yani siz bir kaynak kullanacaksanız AUZEF'in kaynaklarını kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bölümün özet kısmı zaten biliyorsunuz dersin ilk baş kısmında sizlere açıklama yapıyor. Yani bu ünitede ne göreceksiniz, bu kısımda ne anlatılacak vesaire gibisinden. Buraya gelelim. Okuyucuya çalışma hakkında genel bilgiler sunması gerekir. Mesela bu bölümde demiş ama siz bu bahsettiğiniz konunun ödevin içeriği neyse öncelikle besin ve beslenme kavramları üzerinde durulmuş. Yani bundan bahsetmiş. Besin yediğimiz ve vücutta beslenen ürünlerini ifade eder. Katı, yarı katı ve sıvı olabilir. Konunun içeriğinden bahsetmiş. Genel bir içerikten bahsetmiş. Özet dediğimiz kısım. Siz bu şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Gene zaten sistemde bunun örneği de var. Gelelim içerikler tablosu. Az önceki dersin anne çocuk beslenmesinin içerik tablosu bu arkadaşlar. Bu şekilde hazırlamış arkadaşlar. Çalışmada yer alan bölüm ve alt bölüm başlıklarının ve sayfa numaralarının gösterildiği bölümdür demiş buraya da. Bu da iki yana yaslı olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Onu da gene bir önceki videoda Sinan arkadaşımız anlatmıştı. Şimdi gelelim diğer kısma. Sinan, giriş kısmını biliyorsun.
Evet.
Çalışmanın tanıtımının yapıldığı bölüm. Bu bölümde çalışma konusu ve önemiyle çalışma bölümlerinin içerikleri hakkında bilgi veriyor. Araştırmanın alanı, genel özellikleri, önemi, amacı, çalışmanın yapılma nedenleri, literatürde ne gibi katkısı olacağı bu bölümde belirtilir. Giriş kısmı kısaca arkadaşlar, buna değinirsiniz. Alan yazın incelemesi. Alan yazın incelemesi. Bu kısımda şu örneğe bir bakalım. Şimdi bu bölümde çalışma konusu ile ilgili bugüne kadar yapılmış çalışmalar kurallara uyularak açıklanmalıdır. Çalışma konusu ile ilgili ayrıntılı bir bilgi literatüre dayanarak verilir. Gerekli tanımlamalar yapılır ve önceki çalışmalar özetlenir. Yani Sinan, senin daha önce anne çocuk beslenmesi ile ilgili yaptığın çalışmayı ben bu konumla ilgiliyse diyorum ki Sinan'ın da böyle bir çalışması var.
Evet.
Senin yaptığın çalışmanın da tanımını yapıyorum. Diyorum ki Ruşen Sinan Özalp bu tanımlamayı 2021 yılında, parantez not düşüyorum hangi kaynağından aldıysam senin. Detaylı bir şekilde buradan da açıklamasını yapıp özetini yapıyorum alan yazın incelemesinde.
Yani kısaca atıfta bulunuyorsun.
Yani evet, doğrudur. Yani yaptığımız konuyla ilgili içeriğim neyse ona göre atıfta bulunuyorum.
Bu bölümde yaptığınız ödevin konusu hakkında yapılan diğer çalışmalar. Yani senle de yetinmiyorum. Belki o alanla ilgili 4-5 tane ekstra çalışma var. Veya işte Avrupa'da yapılmış çalışmalar var. İşte Amerika'da yapılmış çalışmalar var. Onlarla ilgili de kısa özet ve atıfta bulunarak bu konuyu biraz daha genele açarak aktarmaya çalışıyorum. Kavramsal çerçeve. Şimdi burada bir örnek de verdim aşağı. Bunu da özellikle söyleyeceğim. Buradaki aslında yani bütün açıklamalar birbirine çok yakın. Ama özellikle dikkat edilmesi gereken yer şu.
Evet.
Mesela örnek demişim burada. Yeterli beslenmede besin öğeleri bireyin ideal ağırlığına uygun ve sağlığı koruyacak yenilikte alınmalıdır. Dengeli beslenmede her grup besinden belirli porsiyonlarda günlük tüketilmelidir. Bu Ünsal'ın bu konuyla ilgili yapmış olduğu araştırmalar neticesinde yorumu. Şimdi benim çalışmamda bu konuyla ilgili eğer bir açıklama varsa bir Ünüsan 2004'te yaptığı bu açıklamayı da ekliyorum. Neden? Bakın benim açıklamamı destekler nitelikte böyle bir açıklama da var. Bunun kaynağı da bu gibisinden gösteriyorum. Az önceki dediğim kısımla aslında aynı. Sadece burada yoruma dikkat ediyoruz. Yaptığımız yorumların tutması gerekiyor. Konuyla alakalı olması lazım. Şimdi materyal ve yöntem. Ben mesela burada bir örnek vermiştim. Buraya yazmış mıyım? Yazmışım. Demişim ki Türkiye'de yeterli beslenme oranı TÜİK sisteminden alındıysa mutlaka belirtilmelidir. Mesela ben Türkiye ile ilgili yeterli beslenme oranlarıyla alakalı bir çalışma yapıyorum. Bu ödevimin konusu bu olsun. Ben bu verileri nereden alacağım Sinan? TÜİK'ten alacağım. Yani atıyorum, evet, istatistiki bilgiler olduğu için yani bu TÜİK bunun Türkiye'de şeyi, yetkili mercisi.
Tutuyor, tutuyor. Yetkili diyelim. Yetkili ve güvenilir kurumu.
Evet. Burada mesela ne diyeceğim ben? Şimdi bir sonraki slayta geçelim, göstereyim.
Tabii.
Burada bahsetmiş miyiz bu bulgulardan? Bakalım. Ödev sonucu tespiti mi acaba?
Sanırım bir sonrakinde bahsetmişsin.
Evet, bir sonrakinde. Tamam, burayı da anlatalım. Bir sonrakinde onu da anlatmış oluruz. Bulgulardan kastı ödev çalışmasının bulguları bu bölümde açıklanır. Yani bu bölümde her bir alt başlıkta bulgular verildikten sonra diğer alt başlığa geçilir. Çalışmada elde edilen verilerin değerlendirilmesi mevcutsa bu bölümün zorunludur demiş. Çalışmada elde edilen veriler olabildiğince öz, açık ve modern istatistik kurallarına uygun sunulmalıdır. Şimdi az önceki konuyla bu konu bir sonrakisinde birleştireceğim bunların hepsini. Detaylı bir açıklama yapmış olacağım. Oraya geleceğiz. Orada birkaç tane grafik var. Bu bölümde kullanılan tablolar az önce göstereceğim. Az önce gösterdiğim kısmın devamı var daha doğrusu. Tablo, şekil veya resimler yeterince açıklayıcı olmalı. Hemen geçelim bence şurayı.
Tabii.
Bak şimdi az önce bahsettik ya. Dedik ki şekiller, grafikler bizim kullandığımızda bu ödeve nasıl katkı sağlayacak ve nasıl daha açık ve net olması lazım. Diyelim ki şu gördüğün grafiği ben Türkiye İstatistik Kurumu'ndan aldım. Nedir bu grafik? Türkiye coğrafi bölgeleri yeterli beslenme oranları. Örnek olarak da şöyle bir açıklama yazmışım buraya. Marmara bölgesi nüfus yoğunluğu göz önüne alındığında %45'lik bölümü yeterli beslenme konusunda diğer bölgelere göre birinci sıradadır. Oranlarımı verdim. Bu açıklamada şekil 1 yazdım yanına. Neden? Bu benim birinci şeklim bu konuyla ilgili. Bakın şeklin hemen neresine yazdım? Alt kısmına. Şekil 1 Türkiye coğrafi bölgeleri yeterli beslenme oranları 2019-2020 verileri. Kullandığımızda mutlaka buna dikkat etmemiz lazım. Mesela diyelim ki Sinan, bunu karşılaştıracağız. Neyle karşılaştıracağız? 5 yıl önceki beslenme oranlarıyla. O zaman İstatistik Kurumu'ndan alacağımız diğer grafiklere ne yazacağız? Şekil 2. Bir sonrakinde diyeceğiz ki işte 2019-2020 beslenme oranlarıyla işte 2015-2016 arasındaki beslenme oranları konusunda şöyle şöyle değinilmiştir.
Tabii ki.
Şu konulardan dolayı böyle olmuştur gibisinden açıklamayı yapacağız. Tabii kullanırken mutlaka oransal verileri de dikkate alalım.
Ve bu aldığımız istatistiklerin linklerini kaynakçaya da ekleyeceğiz.
Birazdan geleceğiz oraya en son bölümde kaynakça kısmına.
Tamam.
Özellikle orada da birkaç tane önemli açıklama yapacağım. Şimdi gelelim. Bunun dışında şekil 2 var burada. Türkiye illere göre obezite oranlarını, yani yeterli beslenmenin dışında ben bu konuyla ilgili obezite oranlarına da değindim ve bunun Türkiye İstatistik Kurumu'ndan verilerini aldım. 2019-2020 arasında dedim ki Türkiye illeri incelendiğinde illere göre aldığım için İstanbul, Ankara ve İzmir nüfus yoğunluğu ile bağlantılı olarak obezite oranları %67 ile en fazla orana sahip illerimiz arasındadır demiş. Yani genel bir yorum yapmış burada.
Evet.
İşte illeri vermiş, oranlarını vermiş. Tamamen resmi açıklama. Yılları belli. Gene bakın şekil 2 yazmışız yanına, şekil 2 olduğu için. Açıklamayı görüyor musun? Son kısmında parantez içinde ne var? Şekil 2 ile alakalı olduğu için oranlar şekil 2 yazdık. Herhalde burada anlaşılmayacak bir kısım yok arkadaşlar.
Tabii.
Kullandığımız şekillere mutlaka rakamlar verelim. Şekil 1, şekil 2 diye. Açıklama yaptığımızda mesela coğrafi bölgeyle ilgili açıklama yaptık. Beslenme oranı şekil 1 dedik. Atıfta bulunduk o kısma. Gene illere göre yaptığımızda da şekil 2 dedik. Buraya geçelim.
Sonuç, tartışma ve öneriler demiş. Burada çalışma bulgularının değerlendirilmesi ile varılan sonuçlar. Bütün bu ödevi anlattım ben sana Sinan. Bu ödevden ne sonuç çıkarttık? Buna bakacağız. Mevcut literatür bilgisiyle birlikte yorumlanır. Yani biz bir sonuç çıkarttık. Senin de bu konuyla ilgili bir çalışman var. Sen de bir sonuç çıkartmışsın. Bunları karşılaştıracağız. Tartışacağız açıklama kısmında. Detaylı bir şekilde yazacağız onları da tabii tüm detaylarını vererek işte kaynakçasını, şekillerini vesairesini. Bu son kısımda öneriler bölümü de var. Onu da söyleyeceğim şimdi. Çalışma sonucunda elde edilen çıkarımlara göre hem problemin çözümüne hem de çalışmanın geliştirilmesi için ileride yapılabilecek araştırmalara yönelik önerilerde bulunmak. Yani senin araştırmanı okudum Sinan. Ben de kendim araştırma yaptım. Onu da zaten senin araştırmanla birlikte okuyucuya sundum. Ve son kısımda diyorum ki bakın bu araştırmalar bu şekilde yapılmış, biz bu şekilde yaptık.
Evet.
Bunlar böyle böyle olursa ilerleyen safhalarda öneri olarak şöyle şöyle yapılırsa bu oranlar daha iyi seviyelere gelir gibisinden. Mesela buraya da bir örnek yazdım ben. Bu çalışma ile ilgili başka bir araştırma, anket, yani seninkini incelediğimi varsayıyorum. İşlemler yapıldıysa detaylı bir şekilde belirtilmeli. Örnek demişiz. İstanbul, Ankara ve İzmir illerinde yapılan ankete göre biliyorsun az önce dedik ki beslenme ile ilgiliydi konumuz.
Evet.
Ekstra ben buraya ne koydum şimdi? Fast food tüketim oranları %45 arttırılmış. Yani bir anket firmasına dedim ki İstanbul, Ankara, İzmir illerinde yapılan anketin fast food oranları nedir dedim. Onlar da bana rakamlarını verdi ve ben bunları sizlerle paylaştım konu içerisinde. Bunlara da değinmiş olduk ekstradan. Şimdi gelelim kaynaklar, senin dediğin kısma, kaynakçaya. Evet, şimdi burada ödevde kullanılan kaynaklara kitap, makale, bildiri veya anket vesaire neyse burada kullandığımız kısımda.
Ya da dijital örnekler, linkler.
Evet. Bu bölümde belirtilen referans tekniğine uygun olarak yer verilmeli. Kaynaklarının kullanımı ve atıf ile ilgili ek bir kaynakların kullanımı. Ben burada bahsetmiştim, ek kaynağı burada gerek yok. Zaten atıf yaparsanız
Yanında parantezle yazıyorsun.
evet. Şuraya gelelim. Kaynakça örneği de verdim buraya. Mesela yabancı bir kaynaktan beslenme ve diyet temel ilkeleri Haydar Özpınar çevirisini yapmış. İstanbul Tıp Kitabevi'ne bunun şu an oraya ait olan bir kitap. 2011 yılında biz burayla ilgili aldığımız o içerikte kullandığımız atfı buraya ekliyoruz arkadaşlar. Kullandığımız için de. Zaten muhtemelen o atıf yaptığımız yere de bununla ilgili açıklamasını yazmışızdır, yazarın adını.
Aynı şekilde aşağıda gene yabancı bir kaynak kullanılmış 2015'te. Burada da birkaç kişinin 2017 yılı kaynakları kullanılmış. Bunlar da not düşülmüş. Şimdi bu kaynakça kullanım kuralları var Sinan. İki tane bunlar. İki teknik var.
Harvard'dan evet.
Bunların içeriği biraz fazla, buraya almadım. Ama bu videonun altına link ekleyeceğim. Hani teknikler hakkında atıyorum bir yazar, yani bir yazardan bahsedeceğiz. Yazarın eserinden bahsedeceğiz. Oraya farklı bir kaynakça aktarmamız lazım. Onu birkaç tane örnek verdim. Onu göstereceğim. Yayın yeri, basım detayları ile ilgili bilgiler var. İşte şu kısım, bunu atmamışız. Onu atmadık ama videonun sonuna ekleyelim onu. Atıf kısmı biraz daha kolay arkadaşlar. Yeter ki o kısma gelin, onu bir şekilde hallederiz. Yorumlar kısmına gene merak ettiğiniz içerikleri veya detayları sorabilirsiniz. Bununla ilgili eğer örnek ödevleriniz varsa, hazırlayanlar varsa yorumlar kısmından bizlere ulaşabilir veya bizlere gönderebilir, inceleyelim bakalım. Örnek hem de arkadaşlarımızla paylaşmış oluruz. Onun dışında bilgilendirme için aşağıdaki Instagram sayfalarımızı takip etmenizi öneririm.
Son bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii.
Çok sık sorulan bir soru var. Onu söyleyeceğim. Kendi ödevimden söyleyeceğim. Çok az kaldı bitmesine. En sık sorulan tek soruyu sen de biliyorsun. Biz ödevi yapıyoruz ama kaç sayfa yapmalıyız?
Ya,
Ben kendi ödevim için söyleyeceğim Cihat'cığım. Benim ödevim yaklaşık 3 ya da 4 sayfa tutacak. Kaynakçısı hariç.
evet.
Kapak, ben tek kapak kullanacağımı söylemiştim. Dış kapak. Artı kaynakça eklediğimde ve bir içindekiler bölümü eklediğimde tahmini olarak 6-7 sayfa civarı bir Word belgesi olarak elime geçecek, yani bitecek diyelim.
Evet.
Böyle yani benim ana ödevim 3,5-4 sayfa diyelim.
Ya şey açısından söylüyorum ya, o hani sayfa açısından benim ideal hani tercih ettiğim 10 ile 15 sayfa arasında grafik ve görselleri kullanarak hani daha detaylı bir şekilde güncel verileri inceleyerek bir çalışma yapılırsa daha sağlıklı olur.
Tabii. Ama şunu ekleyeceğim, sende o çıkar. Yani çocuk gelişim bölümünde çıkar ama benim yapacağım ödev evcil hayvanlarda endoskopi üzerine yapıyorum ben ödevi. Hani evcil hayvanlarda endoskopide de yapabileceğim bütün İngiliz kaynaklara baktım İngilizce ve onlardan hani böyle bir şeyler aldım, kafamda irdeledim falan. Maksimum çıkıyor. Yani bu konuda yazılan makale bile 6 sayfa İngiltere'de, öyle diyeyim. Hani onlar 6 sayfa detaylı bir makale yazmışken ben ödevimi 6 sayfa üstünde zaten yapamam. Hani daha çok bu konuya göre de değişir ama hani minimum limiti 3-4 sayfa diye düşünüyorum.
Olabilir. Yani çok abartmaya da gerek yok. Çok az yapmaya da gerek yok. Ama dediğim gibi birkaç tane görsel ve grafik şekiller kullanılırsa daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Artar.
Evet.
Son sözün var mıdır Sinan?
Herkese başarılar diliyorum. Hiç telaşa kapılmasınlar. Daha zaman var.
E,
Bir sıkıntıları olursa yorum olarak yazabilirler. Döneriz.
bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Çok fazla strese girmeyin bu ödev konusunda. Çok rahat olun. Yani zaten yaşadığımız süreçte ciddi problemler ve sıkıntılar mevcut. O yüzden bunu kafanıza takmayın. Tüm detaylarıyla biz sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Dediğim gibi aşağıdaki sayfalardan sık sık bu konularla ilgili duyuru yapıyoruz. Vaktimiz olursa da bu şekilde video çekip sizlerle paylaşıyoruz. Ben de başarılar diliyorum sınavlarınızda. Zaten kaç gün kaldı Sinan? Şu an
Sınavların bitmesine mi?
3, evet, sınavların şu an 2 Mayıs herhalde.
3-4 gün kadar kaldı diye biliyorum.
3 gün kaldı. Kalan sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.